Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Esra. Bugün seninle Kahramanmaraş'a ait sömelek köfte yapacağız. Çok çok güzel ve çok lezzetli bir köfte oldu. Gerçekten denemeni öneririm ve denersen de çok beğeneceğine eminim. Öncelikle bulgurlarımızı ıslatmakla başlayacağız işe. Bulgurları kaba aldım. Üzerine sıcak suyunu ve tuzunu ekleyeceğim. Ve bir 20 dakika kadar güzelce bulgurların şişmesini bekleyeceğim. Kaynar su ekleyeceğim. Soğuk su ekleyince şişme ve hamurlaşma süresi çok uzuyor. Bu yüzden kaynar su eklemeni öneririm. Dinlenmiş hamurun üzerine geri kalan malzemeleri ekliyoruz. Kıymayı, salçayı, yumurtayı ve baharatlarını ekleyip biraz da un ekleyip güzelce yoğuracağım ve daha sonra da şeklini vereceğim. Hamuru burada iyice yoğurmak gerekiyor. İyice özleşsin ki suda haşlarken dağılmasın. Parmak uzunluğunda ama parmaktan bir tık kalın bir şekilde şekillerini veriyorum. Genişçe bir tepsiye koyuyorum. Genişçe bir tepsiye koyarsan birbirlerine yapışmasını önlemiş olursun ve ekstra birbirlerine yapışmasınlar diye un kullanmamış olursun. Yayvan bir tencereye kaynar su koydum. Üzerine tuz ekledim. Kaynamaya başladıktan sonra da köfteleri ekliyorum ve köfteler bir 10-11 dakika kadar haşlanacaklar. Haşlandıktan sonra da bir yandan sosunu hazırlıyorum. Sosun içine direkt alacağım. Eğer böyle bir imkanın yoksa da sosu acele acele hazırlarsan çok daha iyi olur. Köfteler soğuduktan sonra sosu tam olarak içlerine çekmiyorlar. Sos için yine de yayvan bir tencereye yağ aldım. Üzerine salça ekledim. Salça kavrulduktan sonra baharatlarını ekledim. Daha sonra üzerine konserve domatesini ekliyorum ve bir 5-6 dakika kadar domatesleri tıkırdattıktan sonra da üzerine haşladığım köfteleri ekleyeceğim. Bu arada son kavanoz domatesimi de kullanmış oldum. Geçen yaz beraber yapmıştık. Tarifini buradan vermiştim. Gelecek yazda inşallah yine beraber yaparız. Gerçekten büyük kurtarıcı oluyor ve çok iyi oluyor bu domatesler.
Haşladığım köfteleri sudan alıyorum. Suyu bayağı besleyici bir su oldu aslında. Buna mercimek çorbası yapılırsa iyi olabilir ama benim vaktim yoktu, yapamadım. Köfteleri direkt sosun içine ekliyorum. Sosta birkaç dakika şöyle dikkatli bir şekilde çeviriyorum ve sofraya getirmeye hazır. Üzerine sarımsaklı tuzlu yoğurt ve en üzerine de biraz maydanoz. Harika, lezzetli ve besleyici bir yemek oldu. Ben çok çok beğendim. Mutlaka eğer sen de beğenmişsen yorum olarak yazarsan çok sevinirim. Ve eğer deneyeceksen de yorum olarak yazarsan sevinirim. Eğer ilk defa kanalıma denk geliyorsan abonelik tamamen ücretsizdir. Abonelik yaparsan da diğer tariflerden haberdar olmuş olursun. Sence nasıl görünüyor? Yorum olarak yaz lütfen. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal ve lütfen takipte kal.